Yukarıdaki şekilde A bir ve B üç başlangıç noktaları doğrusu üzerinde olan iki ışın veriliyor. C X ve C eleman R eksi A B için tüm x reel sayılarını aşağıdaki hangi ifade belirtir? Şimdi burada A bir B üç diyor ve şuraya dikkat ederseniz C noktası R eksi A B aralığı da olmayacak ve açık aralık olduğu için A ve B olamaz. Yani ya B'nin e, sağında olacak C noktamız veya A noktasının solunda olacak bizim aradığımız C noktamız. Yani C noktasının gösterdiği x sayısı üçten büyük veya nasıl olmalı? birden küçük olmalı. Şimdi şıklarda dikkat edersek B şıkkında mutlak değersiz düşünelim. X eksi iki küçük birden, x büyük bir artı iki, x büyük üç. Evet, bunu sağladı. Ve nasıl olmalı? Mutlak değersiz aldığımız için bir de eksilisini almamız lazım. Eksi parantez içinde x eksi iki büyük birden, eksi ile her iki tarafı çarptığınızda x eksi iki büyük yön değiştirecek, küçük, biri de eksiyle çarptığımız için eksi bir. Buradan x küçüktür eksi ikiyi eşitsizliğin diğer tarafına artı iki olarak yazdığımızda iki eksi bir, x küçük buradan ne olur? bir olur. Evet, x küçük bir veya x büyük üç sağlayan B seçeneği doğru cevap olur.